Kapının üstünden atlamak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Ee, yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört Çerkes soykırımı ve sürgünü anıtı. yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört. Ee, bu anıt iki bin yirmi bir yılında, yani dört yıl kadar önce Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılıp açılıyor. Ve her yıl yirmi bir Mayıs'ta bu anıtta, e, Çerkes halkı tarafından ve, e, yöneticiler, siyasiler, halkın ileri gelen kişileriyle burada bir anma programı düzenleniyor. Etrafında da ağaçlık alan var, mesire alanı gibi. Şuradaki, e, şöyle daha net göstereceğim. Bir kulübe gibi bir şey var. Burası lavabo, tuvalet, erkek ve bayan tuvaleti. O kulübenin arkasında da banklar var. Burada piknik yapılmaya, e, da müsait bir alan. Şöyle güzel de taş döşemişler. Yola paralel olarak şurada yolu var. Buradan giden yol barajın altında kalan Eski Elbistan yolu. Ee, bu yolun devamı suyun altında, barajın altında. Ona paralel olarak şu yan taraftan geçen yolu devreye soktular. Adatepe Barajı'nın altında kalan yol bu. Bu, bu kısımda da işte Çerkes sürgün anıtı var. Soykırım ve sürgün anıtı var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet. Eğer yolunuz düşerse Elbistan ve tarafına giderseniz Göksun'dan sonra Eski Elbistan yolundan gitmeyi tercih ederseniz Eski Elbistan yolu üzerinde Fındık köyünün girişinde, Fındık mevkisinde bu anıt var. Veya Elbistan tarafından geliyorsanız Elbistan'ın çıkışında Çardak tarafına dönerseniz Çardak üzerinden bu yolla, bu yol üzerinden gelirsiniz ve Elbistan tarafından geliyorsanız sağ tarafta bu anıtı ziyaret edebilirsiniz. Geniş bir alanı da parke taşı, kilit taş mı deniyor bunlar? Kilit taşı ile döşe.